29. dönem polis adayıydım. Artık yeminimi ettim. Polis memuru olmaya hak kazandım. Evet, kardeşim burada olması benim için ekstra bir güçtü. Canım sıkıldığında ya da mental olarak çöküş yaşadığımda hemen kardeşime gitme gereği duydum. Fiziksel olarak zorlandık ama psikolojik olarak kardeşimin desteği bana hep vardı. İyi ki birlikte geldik buraya. Ben İstanbul'a gideceğim. İstediğim bir yerde açıkçası. Böyle dediğim gibi kardeşimin yanında olması, yani yakın olmamız ekstra bir güç veriyor bize. O yüzden çok zorlanacağımızı düşünmüyorum. Hayallerimize kavuştuk en sonunda. Artık bir kadın olarak kendi ayaklarımız üzerinde duruyoruz. Bunun için gururluyuz ve ekstradan aileme çok teşekkür ederim bunun için.
Her alanda çok daha başarılı işlere imza atmaktadır. Sizlerin de burada öğretildiği gibi
Ben de aynı şekilde psikolojik olarak çok güçlü hissettim burada. Birçok kişi aile özlemi çekerken ben ablam burada olduğu için hiç bu özlemi çekmedim. Sadece annem babamın yokluğunu hissettim. Dediği gibi ablamın da fiziksel olarak çok zorlandık ama mental açıdan çok güçlüydük ikimiz. Bizim için çok büyük bir avantajdı. Ben de aileme çok teşekkür ediyorum bizi bugünlere getirdiği için. Beni polisliğe iten kişi ablamdı. Ablamla birlikte denedim ve birlikte kazandık. Şehirlerimiz de çok yakın. Yine çok ayrılmış sayılmayız aslında.
Yemin vaziyeti al! Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na, milletin hizmetinde olarak, tarafsız ve eşitlik ilkelerine.
Çok duygusal, çok mutlu, hüzünlü, anlatılacak gibi değil. Gurur verici bir şey. Yani üç çocuğumun da üçünün askeri olması, polis olması, asubay olması çok gurur verici bir şey. Allah herkese nasip etsin, kurban olduğum Rabbim.
Türk milletinin, milli, ahlaki,
İki kızım var. Biri Sevda, biri Gülşehri. Burada herkes bir gurur yaşarken ben şu anda iki gururu yaşıyorum. İkisini de polis okulundan mezun ettik. Çok gurur verici, çok mutluyum.
Allah devletimize zarar vermesin, askerimizi, polisimizi korusun. Bir oğlum var, iki kızım var. İkisi şimdi polis oldu, biri de abileri astsubay. Ya bir baba olarak çok gurur verici bir olay. Fakat asker ve polis babası olmak da bir taraftan biraz endişe verici bir olay. Yani sevincimiz de var, çekincemiz de var. İnşallah polisimize, askerimize zarar gelmez.